Rusya'dan yola çıkan Astro Grand gemisi bu yılın üçüncü seferinde dokuz yüz kırk yolcu ve dört yüz yirmi personeliyle birlikte Bartın'ın tarihi ve turistik yerlerinden Amasra ilçesine geldi. iki bin yirmi üç yılında Amasra'ya otuz üç sefer düzenleyen Astro Grand gemisi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört turizm sezonunda Amasra'ya Rusya'dan yaşayan on yedi bini aşkın turist, on bini aşkın personeli bölgeye getirdi. Bu yılın üçüncü seferini gerçekleştiren gemi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda ise toplamda otuz altı sefer yaptı. Düzenlenen son seferle akın akın Amasra ilçesine gelen turistler şehrin tarihi sokaklarını doldurdu. Rus turistler Amasra'nın doğal güzelliklerini yakından görerek tarihi ve turistik yerlerini gezdi. Gün boyu Amasra Limanı'nda bulunacak gemideki yolculardan bazıları ise kafileler halinde Amasra'nın yanı sıra Bartın il merkezi ve Safranbolu'yu da gezme şansı buldu. Akın akın Amasra ilçesine gelen turistler şehrin tarihi sokaklarını doldurdu. Amasra, Bartın ve Safranbolu'nun eşsiz güzelliklerinde rüya gibi gün geçiren turistler, İstanbul'dan sonra en çok beğendiği yerin Amasra Limanı olduğunu ifade etti.
На самом деле, ну вот мы были в Стамбуле. Мне очень в Стамбул хотелось попасть с самого детства, когда я прочитала книгу «Чалыкушу. Птичка певчая». Э, Люди прекрасные, природа прекрасная.
А вот, а вот сюда сейчас вы приехали, как вам вот сам вид Амасры?
Очень красивый, да. Э, Красивый залив, красивые виды. Я думаю, если мы будем возвращаться, будет еще больше впечатлений.
Конечно.
Спасибо.
Ee, o da dedi ki çok güzel diyor, manzara gayet böyle çekici diyor. İnşallah diyor şehirde gezerim, gelirim. Yani memnun kalırız diyor. Bu kadar.
Amasra Belediye Başkanı Recai Çakır, kruvaziyer turizmiyle ilçeye gelen turist sayısının her geçen gün artarak devam ettiğini kaydetti.
iki bin yirmi üç programının son seferiyle bir aradayız Astoria Grande gemimizle. E, Amasra için bu sezonda e, yine dokuz yüz kırk yolcu dört yüz yirmi personeliyle ziyareti bizi e, memnun etti. Son turumuz bu iki bin yirmi üç için söylediğim gibi. iki bin yirmi dört yılında da yine yeni gemilerle görüşmelerimiz devam ediyor. Sürprizleri inşallah duyuracağız yakında kamuoyuna, Amasralı hemşerilerimize. Geçen yılı da on yedi bin yolcu on bin personelle, e, tamamlamış olduk. Bu yönüyle de Karadeniz'de birinci, Türkiye'de dokuzuncu sıradayız. E, Amasra adına, Amasra esnafı adına, Batı Karadeniz turizmi adına E, bu çalışmayı büyüterek devam edeceğiz. E, aslında gemi içinde faaliyet gösteren acenta yolcularda memnuniyet anketi yapıyor ve çıktıkları seferlerde en çok beğenilen liman Amasra. Bunu aslında verilerden de görüyoruz. Bu sayede ağırladığımız yolcu açısından da Karadeniz'de birinci sıradayız. E, büyük şehirlerin de bulunduğu limanlarla rekabet ettiğimiz düşünülürse Amasra açısından keyif ve gurur verici bir tablo bu.